Bakın açık. Ya yeni içtihat yapıyoruz. Canım kardeşim, ayetle sabit, hadisle sabit. 4 imamın değil, 114 imamın içtihadıyla sabit. Fazlalık olan her şey faizdir. Hadisle sabit. Siz bunu değiştiremezsiniz. Kapitalist sistemde yaşayan Müslümanların vurulduğu yerler, kapitalist sisteme Müslümanları peşkeş çekmesin hiç kimse. Müslümanları kapitalist sisteme peşkeş çekiyorlar. Faize alıştırıyorlar. O zaman çıkacaklar diyecekler ki Darül Harp'te müminin harbinden faiz alması vermesi caizdir diyecekler. Bunu söyleyecekler. Bunun fetvası var mı? Evet. İmam-ı Azam Hazreti Mekhul hadisinden bu fetvayı vermiş mi? Evet. İmam Muhammed bu fetvayı vermiş mi? Evet. İmam Yusuf bu fetvayı vermiş mi? Evet. Harbinizden alıp verebilirsiniz diyor. Eyvallah. Yok. Allah muhafaza eylesin.